Artık şekersiz içmeye başladım kahveyi Çok düşünüp az konuşuyorum babam gibi Yok hayır hiçbiri senle alakalı değil Halin hatırın nasıl diye sordun ondan dedim Şimdi adım parkinin üstünde çamurdan iz Muhtemelen şu an beni arıyordur polis Seni öldürdüğüm içimde haberin oldu mu? Bir kitaba sarılı buluyorum seni mesela geçen radyoda çaldın Bu aralar karşılaşıyoruz hayırdır? Telefonu kapamadım birkaç zaman dedim belki bir ara ararsın. Tüm kalelerimin zaptı olan kadın aramadın. devriliyorsam kaldıran olma bir kere bıraktıysan elimden tutma daha sanki yaşım elleri dayanıyor gibi şimdilik sadece bu bozuyor moralimi